Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi kaç türlü yöntemle gizleniyor? Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve varlığı konusunda çeşitli yanılgılara düşen çok sayıda insan vardır. Bu yanılgılardan bazıları şöyledir. bir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelip geçmiştir. Eskiden çıkmıştır. iki. Hazreti Mehdi Aleyhisselam şahsı manevidir. Yani görünmez bir ruh gibidir. Dolayısıyla şahıs olarak beklemenin bir anlamı yoktur. üç. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelecektir ama yüzyıllar sonra gelecektir. dört. Hazreti Mehdi Aleyhisselam herhangi bir insan olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Bediüzzaman'ın eserlerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç görevi vardır diye bildirdiği görevlerden ikinci ve üçüncü görevleri yapacak, materyalist, Darwinist ve ateist felsefelerle fikri mücadele yapmayacak, iman hakikatlerini anlatmayacak, sadece risaleleri okuyacak herhangi bir siyasi liderdir. Dolayısıyla fazla dikkat çekici birisi değildir. beş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam diye bir kişi hiç yoktur ve hiçbir zamanda gelmeyecektir. altı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelebilir ama bu konuları araştırmak doğru değildir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde bizi vazife başında bulması gerekir. Dolayısıyla incelemeye gerek yoktur. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. yedi. Başının üstündeki bir meleğin bütün insanların göreceği şekilde bu Mehdi'dir, ona uyun demesi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a tank, top, silahın etki etmemesi gerekir. Böyle özellikleri olmayan kişi de zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam değildir. sekiz. Ahir zamanda çok fazla sayıda Mehdi gelecektir. üç, beş, on tane Mehdi gelebilir. Hepsi de sessizce Mehdilik görevlerini yapıp vefat ederler. Dolayısıyla bu gerçeği çok az kişi bilir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu kadar açık ve sarih hadisi, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bu kadar net ve anlaşılır sözü varken bu konuyu bu derece karmaşık ve anlaşılmaz bir hale getirmek ve kapatıp örtbas etmeye çalışmak ahir zamanın garip ve vahim özelliklerinden bir tanesidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve varlığı ile ilgili az önce anlattığımız yanılgılara düşen yüz milyonlarca insan vardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu yüzyılda geleceğini düşünen ise başlangıçta üç yüz on üç kişi olacaktır. Şu andaki genel durumdan da bu şekilde olduğu anlaşılmaktadır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında üç yüz on üç kişi toplanacağını bildirmiştir. Açık ve sarih hadislere göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlayabilecek üç yüz on üç kişi dışında kimse olmayacaktır. Anlamamalarının nedeni de az önce sayılan yanılgılardır. İnsanların bir kısmı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın varlığını gerçekten anlamayacak, bir kısmı da şeytani bir gaye ile anlamazlıktan gelecek ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar bu durum böyle devam edecektir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın imanın nuru ile anlaşılacağını ve onu fark ederek yanında bulunacak kişilerin çok az sayıda olacağını şöyle bildirmektedir.
Bu vazifenin isnat ettiği, dayandığı kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas, sadakat ve tesanüt, birlik sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir, talebelerdir. Ne kadar az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. İşte o pek kesretli, o muktedir ordu Ali Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır ve Hazreti Mehdi'nin en has ordusudur. Emirdağ Leykası sayfa iki yüz elli dokuz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna ait bütün alametler ortaya çıkmış olmasına ve bütün işaretlerin son derece açık ve aleni olmasına rağmen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bilinmemesi çok büyük bir mucizedir. Ancak insanların büyük bölümünün gözüne perde çekilmiştir ve insanlar bu açık gerçeklere rağmen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı fark edememektedirler. Bu durum ahir zamanın şiddetinin azametini, vehametini, basiretin ve ferasetin ne kadar ortadan kalkmış olduğunu, insanların nasıl bir düşünce yapısına sahip olduğunu gösterir. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekten tek bir şahıs olduğunu ve bu yüzyılda zuhur edeceğini Allah'ın izniyle bütün dünya ileride anlayacaktır.